Aa, Ferhan ne yapıyorsun?
Sıcaklık olayını şube dışı bankacılıkta da tespit etmeye çalışıyorum. Alo. Aa, merhaba oğlumcuğum, ne haber?
Mert mi arıyor?
Antalya'da durum nedir?
Hava nasılmış hava?
Sıcakmış fakat parası bitmiş.
Aa.
Telefonu hemen kapatabilirsen para transferini gerçekleştirebiliriz. E, Aktel üstündeyiz oğlumcuğum. Hadi güle güle, yapıyorum ben şimdi. Evet, asıl olan şubeye gitmeden de güvenin sıcaklığını hissedebilmek ve şubeyi görebilmektir. Evet. Basalım tuşumuza ve hesabımızı görelim. Evet, aa, o da ne?
Aa, Ferhan Türk lirası hesabında para yok.
Döviz hesabımızda para olduğunu görüyoruz Derya.
Ha, oradan.
Evet, şimdi de döviz kaç liraymış onu görelim. Evet ve dövizimizi satalım. Akbank döviz kurlarıyla kâra da geçtik.
Hadi gönder havaleyi şimdi.
Evet, şimdi gönderiyorum bir dakika.
Aa, bir dakika bir dakika, bir repo faizine bak, bir dakika.
Hayır, sen kendi reponu kendin yap ama havaleden sonra. Mert beklemez. Havalemizi yapıyorum. Evet, havalemiz yapılmıştır. Hem de bedava. Gecenin bu saatinde sıcak para sıcağı sıcağına Toros Dağları'nın karlı tepelerini aşarak oğlumcuğumuza kavuşmuş bulunuyor.
Teknoloji lideri Akbank'tan Aktel. Sözde bankacılık değil, gözde bankacılık. Akbank, yaşamı kolaylaştırmanın yolu.
Oh.
Peşin fiyatına on taksitte ön ödemeli kampanya. Arçelik çamaşır makineleri, buzdolapları ve klimalarda.
Arçelik, hayata.
Ali topu tut. Ali topu at. İşte hazır kart. Kontörlü cep telefonu kartı. Telefona tak. İşte sana hat. Anında konuş. Konuş Ali konuş. Kartın kadar konuş. Hesabını bil.
İşte hazır kart. Türkiye'nin ilk kontörlü cep telefonu kartı. Al, tak, konuş, anında konuş.
En güzel sarı, en güzel kırmızı, filli boya. Da.
Tam yüz kırk dört en güzel renk filli boyada. Birinci sınıf plastik boya. Caparol AlpinaMax. Filli boya.
En güzel sarı, en güzel lacivert. Filli boyada.
Tam yüz kırk dört en güzel renk filli boyada. Birinci sınıf plastik boya. Caparol AlpinaMax. Filli boya.
Bir dakika. Size harika bir haberim var. Persil her şeyiyle yenilendi. Masa örtüm leke içindeydi. Eski deterjanımla yıkayınca beyazlığını da kaybetti. İşte bu zor anda yeni Persil'i keşfettim.
Persil şimdi çift etkili. Mavi enerji topları en zor lekeleri çıkarıyor, yeni formül parlak beyazlık sağlıyor.
İşte ben bu parlak beyazlığa bayılıyorum. Aa, peçetelerim gölgede kaldı. Olsun, Persil'le yenilerim. Lekesiz parlak beyazlık için yeni Persil'i keşfedin.
Of, ben istemez miyim şöyle çiçek gibi rengarenk bir yuvam olsun? Uygun bir kampanya olacak. Nerede öyle kampanya?
Elbette Bellona'da. Şimdi Bellona'da düşlediğiniz yatak odası peşin fiyatına tam beş taksitle. Yani sıfır vade farkıyla. Dilerseniz on bir aya varan vade seçenekleriyle. Üstelik birbirinden değerli özel kampanya armağanlarıyla birlikte. Böyle kampanya varken tabii ki Bellona.
Demirbank Bireysel Haber Merkezi'nden hepinize tekrar merhaba sayın seyirciler. Konumuz tabii ki demir frekans ve şu anda hattımızda bir konuğumuz var.
Alo, merhaba.
Merhaba.
İyi haber alan kaynaklardan duyduğuma göre şimdi de telefon bankacılığının seyrini değiştirmişsiniz.
Evet, artık tek numara var.
Yani kredi kartımın hesap bakiyesi için ayrı numara. Ya da ne bileyim ben havale için ayrı numara. Kredi kartım çalınsa ya da kaybolsa onun için de apayrı numara aramama gerek yok, öyle mi?
Aynen öyle. Bizde o iş için ayrı, öbürüne ayrı numara yok. Üç tane dört, bir tane sıfır, üç tane bir.
Yani dört yüz kırk dört sıfır yüz on bir. Keşke şapka seçmek de bu kadar kolay olsaydı.
Kolay, en uygun olanı seçin bence.
Sevdim bu numarayı. Bir nevi frekans tutma olayı.
Bizimle aynı frekansta kalın sevgili seyirciler. Sizleri de bekliyoruz.
Tek numara.
Demirbank Bireysel. Bankacılığı sizin için çok kolaylaştırıyoruz. Demirbank iyi günler diler.
El alem de görmemişim malı olmuş diyecek. Süpürme artık!
Aa, kime ne ayol?
Bosch elektrikli süpürgeler şimdi peşin fiyatına beş taksitle.